Küçük odadakini mi?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf ve bugün size gördüğünüz gibi yüz elli üç yüz elliye golden kasa açıyoruz.
Mutfaktakinin aynısını gördüm. Küçük odadakinin aynısını da mutfağın arasında gördüm.
Ne alaka mavi oraya?
Çok da uzun sürmedi arkadaşlar.
Ben de anlamadım.
Size sözümü tuttum ve videoda
Bendekilerin aynısını koşmuş abi.
videoda açıyorum. Size sözümü ben tuttum mu? Tuttum.
Yeni mi olmuş o?
Ama bunu çok kısa bir video yapacağım.
E benden sonra oldu onlar.
Değil mi?
Çünkü yarınki konsepti de oynanışı olacak.
Demek ki bu da gördü, sen de beğendi.
Bismillah. Aç, açıyorum arkadaşlar.
Açıklama da yapma ya.
Açtım. Haydi. Açıl. Arkadaşlar açıyoruz. Haydi bismillah. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. Amin. Haydi. Bakalım kim çıkacak arkadaşlar. Armor. Evet arkadaşlar geliyor geliyor karakter.
Zafer akşam yoğurt, erişteyi yoğurtlayacağım.
Kenshi çıktı ya. İçimde Kenshi'nin hissi vardı.
Sarımsaklı mı yapayım, sade yoğurtlu mu yapayım?
Abi Kenshi sen niye çıkıyorsun bana?
Mayonezli yoğurtlu mu?
Bana Kenshin sen niye çıkıyorsun?
Biraz sarımsak da yap ya. Mideniz az yumuşasın ya.
Aslında Kenshi güzel karakter de.
Bağırsaklar çalışmıyor.
Arkadaşlar. Ben Kenshi'yi o kadar sevmiyorum bence Kenshi.
Çok bol koyma ama.
Geçen tek bir tane diş koydum o cacığa.
Bence de.
Başka
Bana bir şey mi yapmıştı ki?
yok.
Arkadaşlar vallahi çok fazla sevinme, sevinmedim.
Bir tane yani koyuyorum.
Aslında çok güçlü karakter.
Şekerparemiz var da.
Ama oynanmasını sevmiyorum.
Ha?
Yavaş karakter.
Şekerparemiz var.
Doğru.
Bugün de uyuyamadım mı ben son gün?
Kunjun. Kenshi tamam.
Beşte yattım ya.
Abi bir de benim Kenshi'nin şeyi.
Kaçta kalktın sen?
Yedide kalktım.
Sonra?
Vallahi hiç sevmedim abi.
Zorla bir daha yattım.
Çıkan karakteri çok.
Dokuzda kalktım. Bir daha zorladım yattım on buçuk. Daha da uyuyamadım. Kalktım bu çocuklar uyanmış mı ses yapınca.
Kenshi Reis çıktı.
Yatakta rahatsız geldi bana. Abuk sabuk rüyalar görüyorum.
Bunu biz tamam.
Ne gördüğümü de hatırlamıyorum. Bir şeyler bir şeyler oluyor.
Ben de görüyorum.
Tamamdır. Yap bakayım Kenshi hareketini.
Seninki çok değişik rüyalar.
Sen biliyor musun?
Durun.
Anlattın ya.
Kenshi'nin şu hareketini merak ettim.
Sınıfta.
Yap lan.
Sana anlattım değil mi onu ben? Diyorum rüyamda mı anlattım acaba ben onu Zafer'e, gerçekten mi?
Güzelmiş. Bir de buna bakalım.
Tövbe estağfurullah.
Yok abi Kenshi. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Yarınki video Kenshi'nin oynanması olacak. Ben zaten oynamasını biliyorum Kenshi'nin. Ama siz artık bilmeyen arkadaşlar için şu anlık görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.
Türk çadır için gene oynuyor.